Aşılar, bağışıklık sistemini uyararak hastalığa karşı koruma sağlayan biyolojik ürünlerdir.
Aşının amacı kişiyi söz konusu enfeksiyonun etkeniyle karşılaştırmak ve bu enfeksiyona karşı kişide bağışıklık oluşmasını sağlamaktır. Bu sayede bağışıklık sistemine yardımcı olunarak kişinin vücudunda antikor üretimi uyarılır.
Bildiğimiz haliyle 18. yüzyılda uygulanmaya başlanan aşının daha önceki yüzyıllarda da değişik şekillerde uygulandığı görülmüştür. Örneğin 1717 yılında İngiliz konsolosunun karısı Lady Montagu'nun yazdığı bir mektupta Osmanlı'da çiçek hastalığına yakalananların derisinden ceviz kabuğu ya da incir yaprağı yardımıyla alınan irisin sağlıklı bir bireyin derisinin altına enjekte edildiği ve böylece bağışıklık kazandırıldığı yazılmıştır. Aşının güncel haliyle kullanımı ise Edward Jenner tarafından sağlanılıyor. Edward Jenner süt sağan kızlarda çiçek hastalığının görülmediğini, daha ender görüldüğünü keşfediyor. Gözlemlerine devam ettiğinde ise sığır çiçeği hastalığına yakalananlarda çiçek hastalığına yakalanmadığını görüyor. Hastalardan aldığı sıvıyı sağlıklı bir bireye enjekte ederek sırasıyla bunu test ediyor ve böylece 1798 yılında aşı ilk resmi onayını alıyor. Hastalıkta yönteme adını veriyor. Vacca Latince'de inek, sığır demek. Böylece vaccination kelimesi üretilmiş oluyor. 1879 yılında ise Pasteur laboratuvar ortamında ilk aşıyı üretiyor. Kuduz üzerine de çalışmalar yapan Pasteur'a köpek tarafından 14 yerinden ısırılan bir çocuk getiriliyor. Ailesinin de ısrarı üzerine çocuğa aşı yapılıyor. Böylece insan üzerine denenen ilk aşı gerçekleştirilmiş oluyor ve başarılı da oluyor. Cumhuriyet'in ilk Sağlık Bakanı Refik Saydam 1881 ve 1942 yılları arasında Türkiye'de aşı hareketinin öncülüğünü yapıyor. İsmi de Refik Saydam Hıfzı Sıhha Enstitü Merkezi'ne veriliyor. Bu enstitüde 1998'e kadar aşı üretimi gerçekleştiriliyor. Aşılama ile pek çok hastalığa karşı zafer kazanılıyor tarihte. Bulaştığı 10 kişiden 3'ünün ölümüne neden olan çiçek hastalığı 1980'de dünyadan siliniyor. Ya da çocuk felci 1998'den beri Türkiye'de görülmemekte.
İnsanlık tarihinde pek çok kez salgın hastalıklar yaşanmıştır. Çoğu kez bu salgın hastalıklar pandemilere dönüşüp dünya çapında halk sağlığını tehdit eder boyutlara gelmişlerdir. Aşılanma sayesinde toplum geneline bağışıklık kazandırabilir, bu salgınları başlamadan durdurabiliriz.
Dünya Sağlık Örgütü'nün başarılı aşılama politikaları sayesinde çiçek hastalığı tüm dünyada ortadan kaldırıldı ve tahmini 131 milyon hayat kurtardı. Özellikle 5 yaşından küçük çocuklarda saatler içerisinde kalıcı felce sebep olan ve bilinen hiçbir tedavisi bulunmayan polio, 1957'den beri yapılan aşılama politikaları sayesinde %99 oranında azaldı ve birçok kıtada tamamen ortadan kalktı. Yine kızamık, Kabakulak, boğmaca, difteri, verem, menenjit gibi hastalıkların aşılamalarıyla 323 milyon hayat kurtarıldı. Şu an günümüzde her yıl aşılar 2 ila 3 milyon insanın hayatını kurtarıyor. Ama ne yazık ki yine her yıl 1,5 milyon insan aşılarla önlenebilecek hastalıklar sonucu hayatını kaybediyor.
Aşılar, canlı aşılar ve inaktif aşılar olmak üzere iki gruba ayrılır. Canlı aşılar zayıflatılmış mikroorganizmaların hastalık oluşturma riski olmadan bağışıklık kazandırdığı türdür. Ancak bu tip aşılar çevresel etkenlere daha duyarlıdır. Kızamık ve kabakulak aşıları canlı aşılara örnektir. İnaktif aşılar etkenin tamamı veya bir parçasının vücutta çoğalma riski olmadan antikor ile bağışıklık yarattığı aşı tipidir. Bu aşılarda antikor düzeyine bağlı pekiştirme dozu gerekebilir. Hepatit B ve tetanoz bu grup aşılara örnektir.
Peki aşıların koruma mekanizması nedir? Canlı aşıların görevi enfeksiyonu taklit ederek vücuda mikrobu tanıtmak, olası bir tekrarda bağışıklık sistemlerinin bu yanıtı hatırlamasını sağlamaktır. Ölü aşıların bir kısmı ya da tamamı inaktive edilmiş olabilir. Bu aşılar antijen sunumu yaparak vücudun bağışıklık sistemlerini uyarır. Toksoid aşılarda ise toksik etkileri yok edilmiş bir toksin vücuda tanıtılarak enfeksiyon tekrar edildiğinde bu yanıtın hatırlanması sağlanır.
Çocukluk aşıları doğumdan itibaren belirli aralıklarla yapılan ve bebeğe uzun süreli bağışıklık sağlayan, ücreti devlet tarafından karşılanan aşılardır. Yapılan aşılar verem, beşli karma, bunun içerisinde difteri, boğmaca, tetanoz, çocuk felci ve menenjit aşısı bulunur. Kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşıları, suçiçeği, hepatit A ve B aşıları, rotavirüs ve pnömokok aşılarını kapsar. Her aşının yapılması gereken belirli bir dozu ve zamanı vardır. Bazı aşılar hastalığın geçirilmesine bağlı olarak daha geç veya hiçbir zaman yapılmayabilir.
Aşı olduktan sonra ilk 6-12 saatte ateş, halsizlik, kas ağrıları veya nadiren de olsa aşırı duyarlılık reaksiyonları görülebilir. Bu yan etkiler birkaç gün sürebilir. Fakat aşının kısırlık, otizm ve benzeri durumlara sebebiyet verdiği görüşü hatalıdır.
Aşı reddinin bilimsel bir dayanağı yoktur. Aşı, ebeveynlerin sorumluluğu, çocukların ise hakkıdır. Kendinizi ve çocuklarınızı aşı yaptırarak sadece kendinizi değil, bağışıklık yetmezliği gibi sebeplerle aşı olması mümkün olmayan insanları da korumuş olursunuz.
Bulaşıcı hastalıklarla mücadelede etkili ve güvenli ürünler olan aşıları, bireylerin ve toplumun sağlığını korumada 20. yüzyılın en önemli halk sağlığı kazanımlarından biri olarak tanımlayabiliriz. Bazı bulaşıcı hastalıkların ciddi ve ölümcül sonuçlarının günümüzde artık görülmüyor olmasının temelinde ya da nadir görülüyor olmasının temelinde toplumlarda yürütülmüş ve halen yürütülmekte olan aşılama hizmetleri yatmaktadır. Ne yazık ki bugüne kadar milyonlarca insanın hayatını kurtarmış olan aşılar hakkında toplumda giderek artan oranlarda yalan yanlış bilgiler yayılmakta ve bu bireylerde ciddi olarak aşılara karşı bir tereddüt oluşturmaktadır.
Ben size bu aşılarla ilgili bilimsel temelleri olmayan, hiçbir şekilde gerçeği yansıtmayan ancak kafanızı karıştıran bazı durumlardan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu yanlışlardan. Bu yanlışlardan ilki aşıların faydalı olmadığına dairdir. Peki, madem aşılar faydalı değil, çiçek gibi milyonlarca insanın ölümüne neden olmuş olan, ölümüne yol açmış olan bir hastalığı çiçek aşısının bulunmasından ve yaygın olarak dünyada uygulanmasından sonra günümüzde artık görülmüyor olmasını nasıl açıklayabiliriz? Bu kapsamda biz biliyoruz ki dünya çapında 1 milyondan fazla insan her yıl kızamık, boğmaca, kuşpalazı, tetanoz gibi hastalıklar sonucu ölmekte. Ancak bu ölümler aşı programlarını tam olarak uygulayan ülkelerde görülmemektedir. Bu başarı aşılama hizmetlerinin ve aşının başarısı değilse nedir? Aşılar hakkında yanlış bilinen diğer bir konu ise aşı içeriklerinin çocuklarda otizm gibi hastalıklara neden olduğu konusudur. Bu iddiayı ortaya atarak ebeveynlerde ciddi bir şekilde kafa karışıklığına sebep olmuş olan makalenin yayınlandığı dergi tarafından ciddi şekilde kusurlu bulunmuş olup geri çekilmiştir. Doğru olmadığı gösterilmiştir. Günümüzde artık yayınlanan birçok bilimsel makalede otizm ile aşı içerikleri arasında herhangi bir ilişki olmadığına dair güçlü kanıtlar vardır. Aşı çocuğunuza zarar vermez. İçerikleri çocuğunuza zarar vermez. Bilakis onları korunabilecekleri hastalıklara karşı korur. Unutmayın ki eğer bir çocuk aşısız ise aşı ile korunabilir birçok hastalığa ve onların komplikasyonlarına karşı ve hatta ölüme karşı savunmasız bırakılmış demektir. Bilimsel bir dayanağı olmayan, yalan yanlış bilgilerle aşıların gereksiz ve hatta çocuklara zarar veren etkenli maddeler olduğunu iddia etmek ve toplumda buna dair kafa karışıklıkları ve tereddütler yaratmak aşıyla ilgili o toplumun çocuklarına ve yetişkinlerine verilebilecek en büyük zararlardan birisidir. Size daha evvelinde örnekler verdim. Aşı milyonlarca hayat kurtarmıştır, aşı candır. Tarih bunu hep böyle göstermiştir. Bazen okuduklarınızla ilgili olaraktan kafanızın karışması, bazı konularda tereddüt yaşamanız bu bilgi kirliliği içerisinde normaldir. Bu durumlarda lütfen doğru bilgiyi edinebilmek için aile hekiminize, doktorunuza başvurun.